Elazığ'da koronavirüs tedbirleri kapsamında ara verilen ilkokul, ortaokul, anaokulu ve özel eğitim anaokulları yeniden yüz yüze eğitime başladı.
Elazığ merkez ve ilçelere bağlı köy ve beldelerde bulunan 126 okulda okuyan 15.000 öğrenci için uzun bir aradan sonra yüz yüze eğitim için ilk ders zili çaldı. Bu kapsamda merkeze 105 kilometre uzaklıktaki Kovancılar ilçesine bağlı Okçular Köyü İlk ve Ortaokulu'nda tören düzenlendi. İlk ders nedeniyle yapılan törene İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk'ün yanı sıra Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar, Kızılay Elazığ İl Temsilcisi Rahman Kızılkaya, İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Kaya, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk yaptığı açıklamada il genelinde tüm köy okullarının kesintisiz eğitim öğretime başladığını söyledi.
2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci dönemi tüm köy okullarımızda bugün itibarıyla açılmış bulunuyor. Bir yıl aradan sonra tekrar sizlerle buluşmak, sizlerle olmak bizi hem mutlu hem de bahtiyar etti. Öğrencilerimiz okulunu, öğretmenlerimiz de öğrencilerini gerçekten özlemişlerdi. Biz eğitim öğretimi uzaktan olarak devam ettiriyorduk. Ama 15 Şubat itibariyle tüm köy okullarımızda eğitim öğretim devam ediyor. Ve 1 Mart itibariyle de tüm ilkokullarımızda, anaokullarımızda eğitim öğretime devam edeceğiz.
Kovancılar İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Kaya da okullarının en ücra bir yerde olmasına rağmen birçok başarı elde ettiğini belirtti.
Okulumuzun çok farklı bir özelliği var. Okulumuz yüksekte olan bir yer, taşıma merkezi olan bir yer. İlde İl Gençlik Spor Müdürlüğü tarafından yapılan özellikle cross yarışmalarında okulumuz başarılar elde etmekte, ili temsil etmekte, bölgede ili temsil etmekte. Çok başarılı bir okulumuz. Badminton'la beraber de inşallah sportif etkinliklerimiz daha da çeşitlenecek.
Devletin pandemiye karşı sıkı tedbirler aldıklarını vurgulayan Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar ise Cumhurbaşkanı'na ve Sağlık Bakanı'na teşekkür etti.
Bugün okullarımızın 2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci döneminin başladığı gün. Allah'a şükürler olsun, pandemi sonrası devletimizin, hükümetimizin aldığı tedbirler sonucunda Pandeminin hafiflemesi okullarımızın, köy okullarımızın yüz yüze eğitime başlamasına vesile oldu. Bu konuda başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, Sağlık Bakanlığımıza, emeği geçen bütün yetkililere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu bela kısa sürede dünya üzerinden kalkar ve insanların sağlıklı ve huzurlu bir şekilde eğitim öğretimlerine, işlerine dönmesine vesile olur.